Bu videoda vaks yapmayı gösteriyorum. Ahşap vaksı ağacın e, ömrünü uzatır, su geçirmeyi engeller, uzun kullanımlı olur. Ölçek olarak bir ölçek bal mumu, üç ölçek e, acı badem yağı, zeytinyağı kullanabilirsiniz. Ben bir ölçek acı badem yağı, iki ölçek zeytinyağı kullandım. Bir ölçek de bal mumu. Bal mumu eriyince yağları ekliyorsunuz. Bu esnada donma oluyor tabi. Tekrar bu tavanın içinde su var, kay-, e, sıcak su. Bu bal mumunun erimesini sağlıyor. Şu anda biraz sonra gene eriyecek. Donma oldu. Böyle karıştırıyorsunuz. İyice eridiği zaman ocaktan alırsınız. Bu on on beş dakika falan sürüyor bunlar. İyice eridikten sonra kenara alıyorsunuz. üç beş dakikada bir karıştırıyorsunuz. Sadece zeytinyağı da yapabilirsiniz. Sadece ardıç, e, ardıç yağı olmaz tabii, biraz ağır kokar. Badem, acı badem yağı en, e, müsait olanı. Pamuk yağı da olabilir. Donma olduktan sonra artık kullanmaya başlayabilirsiniz. Ee, ilk önce ahşaplarınızı yeni aldınız mesela, bu oklavayı yeni aldınız. Bunu zımparalarsınız. Zeytinyağını batırdıktan sonra şöyle bir yarım saat kuruduktan sonra, e, tekrar böyle vaksı uygulayıp bir iki saat bekletip tekrar uygulayıp üç dört kere uygulayıp sonra kullanmaya başlayabilirsiniz. Tabii ben şu anda eski ahşaplara uyguluyorum bunu. Bunu üç dört ayda bir ahşaplarınıza uygulayın. üç dört ayda bir ahşaplarınıza uygularsanız su geçirmez diye sağlanır. E, deterjan emmemesi için ya da bir bakteriler falan, e, yiyeceklerdeki maddeleri alıp içine nüfus edip zararlı bakteriler üretmesin diye yapıyoruz bu uygulamayı. Ya da şişmesin, bozulmasın diye. Yani bir nevi cila diyebiliriz.